Öyle garip ahir bir zamandayız ki, öyle bir dönemdeyiz ki Allah Celle Celaluhu'na karşı ne hali hayatımızda, ne zikir meclisinde, ne salihlerin meclisinde, ne de namazda kalbimizi toparlayamıyor, huşu sahibi olamıyoruz. Yani e, cenazede bile kabristana meyyit olan o mevta indirilirken bile gözlerimizle şahit olmamıza rağmen kalbimizi toparlayamıyor, Allah'a haşyet duygularımızı sunamıyoruz. Haşyetullah, Allah'tan korkmak, Allah'tan çekinmek, saygıyla beraber, tazimle beraber, yani derin bir saygıyla beraber çekinge duygusu, haşyet. Hem saygı var, hem korku var, hem de Allah'tan çekinme var. Buna haşyetullah deniyor. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyurdular ki bi evveli ilmin yurfa'u minen nas. İnsanlardan ilk kaldırılacak ilim, insanlar içerisinden ilk kaldırılacak ilim nedir biliyor musunuz? El huşu'. Efendimiz buyurdu ki insanlardan ilk kaldırılacak ilim huşudur. Öyle ki yuşiku en tedhule mescide kavmin veya cemaatin fela tera fiha raculen haşi'an. Peygamberimiz buyuruyor ki öyle bir zaman gelecek ki o zaman çok yakın, çok yakın bir zamanda içi insanlarla, içi cemaatle dolu bir mescide, bir meclise gireceksin ama içeride tek bir Allah'tan korkan kişi bulamayacaksın. Namaz kılıyoruz, zikir çekiyoruz, ibadet yapıyoruz, bir araya geliyoruz, Kur'an meclisleri kuruyoruz, hadis meclisleri kuruyoruz, ayetler okunuyor, başımızdan aşağı hadis-i şerifler söyleniyor ama kalpler ürpermiyor, kalpler titremiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden işte haber veriyor. Ahir zamanda bi evveli ilmin yurfa'u minen nas el huşu. İnsanlardan ilk kaldırılacak ilim huşudur diyor Efendimiz. Haşyetullah, Allah'tan çekinge olmayacak, çekinmeyecek. Sizleri tenzih eder. Sözümü yanlış anlamayın. Ama böyle nefsimize soralım. Namaz kılıyoruz ama kalbimiz başka yerde. Namaz kılıyoruz, aklımız başka yerde. Secdeye gidiyoruz. Böyle tavuğun, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanı veçiyle tavuğun gagasıyla yerden yemini alır gibi hızlı hızlı tak secdeye kalkıyor. Rükû kalkıyor. Bir an önce namaz bitsin, bir an önce şu işi bitirelim. Yani bu borçtan, borçtan kurtulalım edasıyla ibadet ediyoruz. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde öyle miydi?